Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Özkaya. İngiltere'de yaşıyorum ve bana çok fazla soru geldi. Abi hangi vizeyi kullandın? Nasıl geldin buraya? Neler yapıyorsun diye. Ben de bugün vize türlerini size bahsetmek istiyorum. Bu süreçte ben çok fazla araştırma yaptım. Hangi vize ne işe yarıyor? Nerede kullanabilirim diye. Bir de biliyorsunuz 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle vize türleri değişti arkadaşlar. Malum Ankara Anlaşması bitti, gitti artık. Malum İngiltere Avrupa'dan çıktı, Brexit olayları oldu. Ve ben de bu konuyla ilgili size bir video hazırladım. Umarım size faydalı olur. Öyle düşünüyorum faydalı olabileceğini. Kendim bir vize danışanı veya bir vize personeli değilim veya bir vize merkezim de yok. Keşke olsa. Çok güzel para kazanıyorlar çünkü araştırmalarıma göre. Ve videoya başlayalım. Turistik vize. İngiltere'yi çok merak ediyorum. Gezip görmek istiyorum diyenlerin aldığı bir vizedir arkadaşlar. Bu vizeyle birlikte İngiltere'yi gezip görebilirsiniz. Vizeyi alma sürecinde gerek dil eğitimi almak istiyorsanız bu vizeyle birlikte kullanabilirsiniz ve vize başvuru sürecinde bunu belirtmeniz gerekiyor. Aynı zamanda sağlık problemleriniz varsa ve İngiltere'de tedavi görmek istiyorsanız yine vize sürecinde bunu belirterek tedavinizi görebilirsiniz. Öğrenci vizesi. Eğer İngiltere'de eğitim almak istiyorsan bu vizeye başvurabilirsin. Yani yüksek lisans, doktora vesaire, yani herhangi biri olabilir bunun için. Bu vizeye başvurduktan sonra ben bir yandan da çalışmak istiyorum diyorsan haftalık 20 saat sana çalışma imkanı da verebilmektedir. Yatırımcı vizesi nedir arkadaşlar? Ben çok zenginim ve hesabımda da en azından bir 2 milyon sterlin var. Süper, çok güzel bir para. Ve ben İngiltere'de bir iş kurmak istiyorum. Ve bu yatırımcı vizesidir arkadaşlar. Ve bu iş planı hazırlıyorsunuz ve bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Girişimci vizesi nedir arkadaşlar? Girişimci vizesi şudur. İngiltere'de olmayan bir şeyi İngiltere'de yapabilmektir. Örneğin bir kokoreççi firması yok İngiltere'de. Sen geliyorsun, ben kokoreççi firması açmak istiyorum ve bunu belgelerini sunuyorsun ve hesabında da yatırım yapmak için en az 50 bin sterlin para var. İngiltere hükümeti bunu onaylıyor arkadaşım ve açabiliyorsun. Bunu açarken sana 3 senelik oturum izni veriyor ve çalışma izni. 3 seneyi doldurduktan sonra 2 sene daha uzatabiliyorsun ve sonrasında süresiz oturuma hak kazanıyorsun. Tek temsilci vizesi. Arkadaşlar benim bir fabrikam var ve ben İngiltere'ye bir şube açmak istiyorum.
Ve bu vizeye başvuruyorum ve bir kişiyi orada görevlendirmek istiyorum. Geç diyorum Ahmet, orada sen çalışacaksın. Oranın müdürü artık sensin ama tek başına bir müdürsün. Tamam, süper ve bu vizeye başvuruyoruz. Tek temsilci vizesine başvurduktan sonra 3 sene boyunca bize o vatandaşa, yani Ahmet'imize çalışma ve oturum izni veriyor. 3 seneyi doldurduktan sonra Ahmet tekrardan 2 sene daha başvuru yapıyor ve firma olarak 5 sene boyunca Ahmet çalışabiliyor. Ve Ahmet atıyorum o işten çıktı. Hani dedi artık ben İngiltere'deyim abicim, bana gerek yok. Artık sana muhtaç değilim. Ben burada kendi işimi kuracağım veya başka bir firmaya geçeceğim. Ahmet'in bu vizesi yanıyor. Yani doğal olarak Ahmet yeni bir vizeye başvurması gerekiyor. Küresel yetenek vizesi. Küresel yetenek vizesi nedir arkadaşlar? Bilim, tıp, mühendislik, teknoloji gibi alanlarda veya akademik alanlarda başvuru yapabiliyoruz. Bu vizeye başvurabilmek için Einstein olmanıza hiç gerek yok. Ve bu vizeye başvurduktan sonra arkadaşlar bize 5 yıl boyunca çalışma ve oturum izni vermektedir. 5 yıl doldurduktan sonra süresiz oturuma başvurabilirsiniz. Eş vizesi. Eş vizesi nedir? Benim eşim İngiltere'de yaşıyor ve süresiz oturuma sahip veya İngiliz vatandaşlığını aldı. Ve ben onun yanına gitmek istiyorum. Bu vizeye başvurabilirsiniz. Çok kolay. Ve başvuru yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İngiltere'de yaşayan eşimizin yıllık geliri 18.600 pound ve üzeri olması gerekmektedir. Ve eğer çocuğumuz varsa ilk çocuk için 3800 pound ve diğer her çocuk başına 2400 pound gerekmektedir. Çalışma vizesi. Ben İngiltere'de çalışmak istiyorum ama Türkiye'de yaşıyorum. Nasıl gelebilirim? Nasıl çalışabilirim? Kafamızda en çok merak uyandıran sorulardan biri belki de. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şu şekilde. İş aramayı bir köşeye bırak. İşi nasıl arayacaksın? Veya iş ararken nelere dikkat edeceksin? Çünkü sen burada çalışma vizesiyle geleceksen belli koşullar ve şartlar var. Bunlar nedir? Belli bir puan barajın olacak. Bu puan nedir? 70 puan alman gerekiyor. 70 puan nedir veya nasıl sağlayabilirim diye düşünebilirsin şu an. O da şu şekilde. Çok basit arkadaşım. Eğer sen İngiltere'de çalışmak istiyorsun ve iş arıyorsun. İş ararken o firma sana sponsor olabilecek mi? Bunu bilmen gerekiyor. Bunu nereden bilebilirsin? Açıklama kısmına o firmaların listesine ulaşabileceğin bir linki bıraktım. Süper, oradan bakabilirsin. Ve sonrasında iş ararken o firmalardan birine denk geldin, işe başvurdun. Süpersin abicim, başvuruyorsun ve sonrasında İşi aldın, vize başvuru sürecin başlıyor. Vize başvuru sürecinde firma sana sponsor olduğu için 20 puanını aldın. Süper. Hani 70 puandan bahsetmiştim. Geriye kaldı 50 puan. İngiltere'de şu olay var. İşlerin bir seviyesi var. Ve en az 3. seviyede olman gerekiyor. 3. seviyede şudur. Lise diploman olması gerekiyor. Zaten sen 3. seviyedesin en azından. Ve oradan da bir 20 puanın geldi. Yaptı mı sana bir 40 puan. Geriye kaldı 30 puan. Ben bu 30 puanı nasıl alabilirim? Abicim sen İngiltere'de çalışmak istiyorsun. Eğer burada çalışmak istiyorsan İngilizceyi bilmen gerekiyor. Ve B2 seviyesinde bir İngilizce istiyor. Tamam, o da var. Süper abicim. Ve 10 puan da oradan. 50 puanın cebinde. Geriye kaldı 20 puan. Bunu nasıl sağlayabilirim? Bunu sağlaman için birkaç yolumuz var. O yollardan ilki, eğer senin alacağın yıllık maaş 25.600 pound ve üzeri ise sen bir 20 puan daha alıyorsun. Etti mi sana 70 puan? Süper. O vizeye başvurabiliyorsun. Eğer senin maaşın 25.600 pound'un altındaysa yapman gereken iki yol var. Birincisi, başvurduğun iş İngiltere'de çalışan açığına sahipse arkadaşım, o zaman oradan bir 20 puan alıyorsun ve 70 puan. Süper. Vizeye başvurabildin. Eğer senin çalıştığın yer, çalışmak istediğin alanda bir açık yoksa ama sen diyorsan benim babalar gibi doktoram var diyorsan oradan bir 20 puan geliyor ve 70 puan oluyor. Ve sen bu vizeye başvurabiliyorsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bunlar benim bilgi ve birikimim. Umarım sizin için çok faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa çok mutlu olurum sizin için. Kafanıza takılan sorular varsa muhakkak yoruma yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Kanala abone olursanız ve beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Yeni içeriklerin nasıl olmasını istiyorsanız bunu da yoruma yazabilirsiniz tabii ki de. Kafanıza takılan sorular varsa tekrar söylüyorum. Yoruma yazın. Elimden geldiğince yardım etmek isterim size. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.